Merhaba arkadaşlar, Valorant'ın yepyeni bir Ranked videosuyla karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
2-0 öne geçeriz diyorum ben.
Yeniden başlatıyorum hemen.
Tamam. 2-0 yeneriz gibime geliyor.
Emir'e gerek yok ya, boş verin.
Mid var.
Ey Claw canı bir.
Oyna o zaman, oyna.
Bir saniye dur.
Patlayıcı.
Ekranda kiri var, göremiyorum
Nereye?
TC Gekko,
Bir şey yapmamız lazım.
Bekle.
TC Gekko var.
Kaç buradan.
B'de.
Ben bir anda A'dan gireceğim.
Aytuç sıkıştıracağım onu A tarafından.
Abi dur. Abi senin sesin niye o kadar yüksek ya?
Ne bileyim ben.
Konuşurken Korktum lan.
var.
Ben de tepkinden korktum oğlum.
Bir daha döneceğiz şimdi.
<laughs>
Ya o çocuğu.
Bunu gelip vururlar mı?
Bekleyin, Baphomet'i getirmeye çalışıyoruz. Bir yere vereceğiz, yapacak bir şey yok. Ya abi tek atıyorlar bunlar, anlamıyorum ki koyayım ya. Ay öbür el direkt midi smoke'lasana, kapıdan bam güm gireceğim Stinger'lı.
Yok.
Gayet de kibar çocuklarmış. Az daha bekle, belki gelir. Güzel taktik ya beyler. Bir yere verdik, tamam. Bunun affettirmesi gerekiyor babamın. Ay s**tik biz ya.
Neden?
Ya vurun şunu ne olur kanka, delireceğim ya. Vallahi delireceğim. 10 dakikada geldim şu bir de ya.
Kız çık.
Dur dur. Sakin ol, gel.
Arkan geliyor.
Dolduruyorum.
Ben bunu çıkartacağım ya. Dur. Bu oyun kazanamayacağız.
Vurdum ona.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sende var.
Helal. 2'ye 1'sin ha.
Sende var. Da gibi.
Ay ikisi de orada. İkisi de orada. Abi. Şu adamları kaybetmeyelim.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Arkaya kaçtı o zaman.
2 2. 2 var burada.
Duvar attı o.
Kaç.
Az duvarın var mı?
Var.
Beni kaldırsana buradan. Üstten oynayın hemen. Üstten oynayın siz. Ama oynayın. Abi oynayın şu üstten. Çifte niye gidiyorsunuz koyayım ya.
Bomba gidiyor.
Oğlum sakin ol lan.
Vandal al.
Ama Aytunç keklik var.
Dur emmi. Dur emmi.
Kim dedi bizim karşısı?
Kızım sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun ya?
Bir canı var Cypher'ın.
Lan oğlum.
Bir düşman kaldı. Düşman yerde.
Gösterme, kaç.
Duvara.
Kaç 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 kaç.
Helal lan. Helal lan.
Harikasın lan sana. Sana.
Helal lan, ne yaptın lan?
Sen.
Aa can.
Boş ver belayı.
Canım yok.
Oyunda önemli.
Ne demek canım yok?
Arka geliyor.
Terbiyesizlik ya.
Hissettim. Gelmiyormuş.
Verdim.
Helal. Nasıl çok iyisin lan.
Hiç. Gekko da buradadır.
Açık oynamıyorum ben.
Bravo
Gelirse vurursun. Vur vur vur. Kaç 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 kaç.
Sağınıza dikkat edin. Sağınıza dikkat edin. Çok iyisiniz. Oynayın oradan, oynayın. A'dan oynayın. Oyna oyna oyna.
Attım eyvallah şey.
Oyna da ben. Allah'ım.
Lan niye? Niye? Niye?
Lan.
Niye?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Canım. Aa, B'ye gidiyorduk Aytuş'la.
Beni bekle.
Ben buradayım.
Beni bekle. Susun lan.
Aynen, pardon. Aytuş'a dedim ya.
Yo, B'ye gitmiyordu. Adam A'ya gitti.
Ha, ben de B'ye gittim.
Yapma.
Tam onu sade sade.
Çok iyisin.
Arkadaşlar ulti atacağım.
Aga A'yı
Oynayın tamam mı? Ulti atacağım bak.
Kırdım.
Sonları geliyor.
İyi denemeyi.
Gördünüz mü?
Arkaya da E'leri atacağım. Gelemezler.
Tüm füzeler ateşlendi.
Dolduruyorum.
Canı var. Bir canı var. Nasıl ölmedin sen?
Helal.
Gördüm abi, ağzına vereyim dur.
Terbiyesizlik yapma ya.
Yine B site arkasına atıyorum abi.
Ne atıyorsun?
Attım ya oğlum, görmüyor musun?
Ha sen hiç orada. Yazık ya.
Ay, kill aldım lan.
Bir tane daha var, Cypher öldü.
Abi atacan.
Özür dilerim.
Vurdu vurdu, vuramasa var ya.
Vuramasa var ya katil olurdum.
Hedefler tespit ediliyor.
Vuraması değil, yetişmiyordu, ne yapayım?
Baba merhaba.
Kanka bak biz gene
Bomba gidiyor.
Hayır ya, ben varım, sen biraz ol.
Ben sağı kapadım.
Hayır. Oh yeah.
Beni tuttu. Buradan çıkacak, buradan çıkacak.
Yettim kardeşim.
Bir düşman.
Lan ölsene oğlum.
Aha.
Gittim mi sandınız?
Kaç kere? Kaç kere?
Koymuş gibi biliyorum. Dikkat patlayıcı.
Aytunç koş, pitte boş.
Gekko da var önümde.
Nice oğlum.
Helal lan sana.
Gekko çok
Helal oğlum.
Dostlarımı
Arka geldi.
Yapma.
63 Gekko. Hepsi solda ya.
Oğlum hepsi.
Gel. Gel oğlum. Gel. Gel Diablo gel.
Bir daha indi.
Gel bir de suratıma s**ç.
Naz kalsın. A'da tek başına. Biz 4 bestek. Islık çal geliriz biz.
Kim olduğunu göster onlara.
Beyler hazır mısınız? Buraya gelecekler.
Ben ıslık çalamıyorum.
Tamam işte sen ıslık diye bağır geliriz biz.
Çığlık at işte ya.
Ben almam, ben almam.
Abi bir skilliniz varsa atalım hepsini şuraya.
Atacağım atacağım ya. Ne varsa atacağım. Bekle gelsinler. Ses duysunlar bekle. Harbi geliyorlar.
Tüm füzeler ateşlendi.
Yok abi burası ya.
Var lan var. Ses duydum. Aa bak geliyor.
Doğru duymuşsun abi, geliyorlar. Kör açacağım, kör olmayın.
Gelin mi?
Ananın. Oo dönüyorlar. Mid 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 mid.
Mik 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 mik.
Emir mid'e bak.
Dön dön dön, anamızı s**ler.
Mid çıktı hepsi, mid çıktı hepsi.
Abi tezgah.
Hepsi mid çıktı.
Jet nasıl yattı aşağı?
Geliyorlar geliyorlar. Koruyacağım ben seni. Sen arkada kal.
Ya abi kilim 12 mermim var.
Aa koruyamadım koruyamadım. Önümü görmüyorum.
Koruyamadım.
Bir düşman kaldı.
Ya hak ulan. Neredeyim lan ben?
Bir canı var, bir canı var, bir canı var. 44 vurmuşum.
Allah akbar.
Galiba.
Abi.
Abi.
Geliyor.
Önümde sıçrama.
Tüm füzeler ateşlendi.
Birini düşür artık el almazsam ah lan.
Kanka.
Jet çok low.
Lan duvara çıkmış.
Bit artık bit.
Spike yerleştirildi.
78 jet.
44.
Ya abi s**eceğim.
Ah be.
Mid'de de vardı. Gekko Bey oynuyordu, gördüm onu.
Tüm füzeler ateşlendi.
Nasıl gelmez?
Dikkat patlayıcı.
Spike B'de. Bir düşman
Oynadım seninle.
Ne yapıyorsanız yapın aptallar.
Bu şeydeydi, kendi base'indeydi bu. Naz'ın önünde bir yerde.
Aha.
62. Alabilirdim ya.
Dur kill için koşmayacağım. Infoya koşacağım. Emir bekle.
40 da ben vurdum.
ES.
Bravo. Herif niye ölmüyor peki?
Kazandı.
GG.
Şimdi gidip bir şeyler atıştıralım.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.